Mama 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 mama. Geliyorum sana doğru.
Gel gel.
Geliyorum sana doğru. Com rom com com mama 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 rum mama rum mama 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 com mama com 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 mama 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 rum mama. Tanrı istemezse yaprak düşmez. Öncelikle cümleten selamun aleyküm. Ben Jackson Muzaffer. Burada arkadaşlarımız bizi çekiyorsa, burada WhatsApp'ta öyle bir arkadaşlarım var ki Kırklareli'nde. Dünya beni tanıyorsa, O Ses Türkiye'ye katılırsam birinci çıkarım. Yemin ederim ki bir dakika arkadaşlar. Aşağılayıcı Aşağılayıcı muhabbetler olmayacak WhatsApp'ta.
Bir dakika.
Çirkin muhabbetler belden aşağı olmayacak. Yani internetim gitti. Çok para verdim. İnternet tıklanma rekoru kırdım. Boya çekiyorsan bakın.
Bravo!
Ama bak bak havasız oynayayım, deli değilim. Bak şimdi. Bak şimdi. Yalnız çocuklar kimseden ses çıkmasın. Bak şimdi iyi dinle.
Tamam, iyi dinleyelim.
O Ses Türkiye'ye bir